Bu heyecanı şimdi muhabirimiz Melis Bakangöz hem uzman konuğuna hem de bu sınava hazırlanan öğrencilere soracak. Sözü Melis'e verelim.
Liselere geçiş sistemi sınavı için artık sayılı günler kaldı. 5 Haziran Pazar günü artık ortaokul öğrencileri liseye geçmek için sınava girecekler ve tabii sınav için heyecan dorukta diyebiliriz. Şimdi biz Etiler'de bir kolejdeyiz ve burada da arkadaşlarımız testlerini çözmeye devam ediyorlar. Heyecan dorukta dediğimiz gibi ancak onlar çözdükleri testlerle bu heyecanı yenecekler. Şimdi yanımızda Doktor Özge Aslan var. Bahçeşehir Koleji Genel Müdür Yardımcısı. Efendim şimdi hep aslında sınav öncesinde konuştuk. Peki sınavda bizi neler bekliyor? Çünkü bir yandan da bir şehir efsanesi var aslında. Bir yıl zor, bir yıl kolay oluyor sınavlar diye, sorular diye. Bu yıl ne bekliyoruz LGS'de?
Tabii ki sınavı görmeden şu an soruların zor veya kolay olduğunu söylemek mümkün değil ama öğrenciler şunu biliyorlar ki önceki yıllarda olduğu gibi matematik testi diğer sorulardan biraz daha zor olur ve bu yüzden sınavın belirleyicisi genelde matematiktir. Burada da öğrencilerimizin alan uzmanları tarafından hazırlanan bir sınav, ölçme değerlendirme uzmanı, alan uzmanı, bu yüzden sisteme güvenmeleri gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na güvenmeleri gerekiyor. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaları gerekir. Çok yoğun bir şekilde yıl boyu hazırlandılar. Türkçe, matematik, fen bilimlerinin katsayısı diğer derslere göre daha yüksek olmasına rağmen her soru oldukça kıymetli. Öğrenci her soruya dikkat ederek eksiksiz bir şekilde turlama tekniğini kullanabilir. Bazı sorularda zorlanacaktır ama bu sınav kolay, orta ve zor diyeceğimiz sorulardan oluşacak. Yani mutlaka yapabildiği sorular olacaktır öğrencinin. Turlama tekniğiyle hızlı bir şekilde tüm soruları görmesini sağlayabiliriz.
Peki oturum nasıl olacak? Çünkü iki oturumdan sanırım gerçekleşecek LGS.
Pazar günü 9.30'da ilk sözel oturumuyla başlayacak. Sözel oturum tamamlandıktan sonra 45 dakikalık bir ara verilecek. Sonrasında sayısal oturum, ikinci oturum başlayacak. Bu arada öğrencinin çok dikkat etmesi gerekiyor. Lütfen arkadaşlarıyla veya öğretmenleriyle sorular hakkında konuşmamaları, soruları tartışmamalarını öneriyoruz. Öğrencinin sayısal oturumu için moralinin bozulmaması, motivasyonunun düşmemesi için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir yandan da kameraman arkadaşım Oktay Açık'la birlikte biz öğrencilerin yanına da gitmek istiyoruz. Çünkü onlar da heyecan gerçekten dorukta diyebiliriz. Merhabalar, kolay gelsin diyelim.
Teşekkür.
Çalışmalar nasıl gidiyor? Artık pazar gününe günler kaldı.
İyi gidiyor. Yani yarın çalışmayı bırakacağım. Öyle.
Peki yarın nasıl hazırlanacaksınız sınava? Artık son gün ne yapacaksınız?
Son gün hiçbir şey yapmamayı düşünüyorum. Dinlenmek istiyorum çünkü o yüzden.
Heyecan var mı?
Yani olacak tabii, var.
Peki hazır hissediyor musunuz?
Evet.
Peki başarılar dileyelim. Hemen bir arkadaşımıza daha gidelim, ona da soralım. Peki heyecanlı mısınız?
Tabii ki.
Neler yapacaksınız yarın, artık son gün?
Yarın artık bir test, bir soru, bir şey çözmeyeceğim. Kafamı dağıtmak için Yani dinlenmek için, motivasyonumu korumak için çeşitli şeyler yaparım ama soru çözmeyeceğim, dinlenirim. Rutin şeyler.
Hazır hissediyor musunuz kendinizi?
Hazır hissediyorum kendimi.
Peki, başarılar dileyelim şimdiden. Dediğimiz gibi 5 Haziran Pazar günü liselere geçiş sistemi sınavı gerçekleşecek ve artık ortaokul öğrencileri liseye geçecekler bu sınavla birlikte. Tabii günler kaldı ancak uzmanların farklı uyarıları var. Çalıştıkları zaten onlara yetecek ve artık sınavda kendilerini göstermeleri gerekecek diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Melis'e teşekkür ediyoruz. Şimdi